dokuz Mayıs Survivor Panorama Halk'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ulaş. Annemi zaten biliyorsunuz. Ee, bugün yoğun bir gündemden bahsedeceğiz. Ee, dokunulmazlık oyunu, erzak oyunu ikisi bir yerde oldu.
Hı.
Hararetli geçen bir konsey.
Evet.
Dağılan, yani e, kaybedince dağılan bir e, gönüller gördük.
Gönüller takımı çok dağıldı.
Yani aynı konu hakkında şeyi e, kınarken, ünleri kınarken şimdi kaybedince gönüllerin dağıldığını fark ettik.
Konseyden sonra daha çok birbirlerine girdiler.
Bunun yanında bir de yarının fragmanını gösterdi Acun abi. Orada da Ersin'in ağladığını, Cemalcan'ın duygusal anlar yaşadığını ve sanki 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 e, Mesih'in ölümünü söylediği gibi geliyor.
Evrim ağladı. Üzücü bir olay. Üzücü olabilir, olabilir.
Ersin'in köpeğinin öldüğünü söylediği gibi geliyor.
Olabilir. Çok üzüldüler, ağladılar.
Yani zaten en duygusal aralarında Ersin, Mers, şey, Cemalcan.
Evet.
Evrim zaten acayip acayip tepkiler veren bir insan. Yani şaşırma efektleri. Ağlar, şaşırır böyle. Normal. Yani üzücü bir haber verildi gibi geliyor. Yani geç bile kalındı diye düşünüyorum. Ben verilmesi taraftarıyım zaten. Bilmesi hakkı yani. En azından onun yasını çekecekse, üzülecekse üzülmesi gerekiyordu. Çünkü çok sevdiği bir canlıydı. Bir arkadaşıydı, dostuydu. O yüzden üzülmesi gerekiyordu yani. Onun yani onun yasını tutması hak ediyor yani Ersin.
Tabii.
Üzücü bir haber. Bakalım nasıl olacak, neler olacak. Yarın göreceğiz onu. Şimdi bugün konseyden başlayalım. Hararetli bir konsey ve kaybeden gönüllüler takımı vardı.
Gönüllüler takımı kaybetti.
Şimdi konseyde ee, yani ben Yasin çıkar diye düşündüm. Yani bu yaptığı son olaydan sonra dedim Yasin oturur, Yasin yazarlar dedim.
Öyle bir plan yapmışlar. Ama uymadı.
Ya kendi aralarında yapmışlar da hani sence kim çıkardı yani konseyde?
Sonra da vazgeçmişler.
Ben, ben Berkan'ı beklemiyordum bu sefer.
Ben de beklemiyordum. Kesin dedim Yasin'e bu olaylardan, kavgalardan dolayı Yasin yazılar diye düşündüm.
Kesin Yasin yazılır dedim yani.
Öyle bir düşünmüşler. Sonra anlaşmazlık olunca Evrim vazgeçmiş.
Ya en azından üç tane çıkmaz dedim Yasin'e.
Hepsi birlik olmayınca Evrim vazgeçmiş.
Evet, üç tane Yasin'e çıkmaz. Burada Berkan hata yapıyor. Bak Berkan hata yapıyor. Şöyle bir hata yapıyor. Yani sen beklenen, yani kendin her halükarda çıkabilirsin. Her konseyde Berkan'a iki tane, üç tane oy atılıyor mu? Atılıyor. E sen madem adaylardan, aday olma potansiyeli olanlardan bir tanesiysen, sen kendine rakip Yasin yazılacaksa Yasin niye yazmıyor? Gidiyorsun Ardahan'ı yazıyor.
Evet.
Yasin yazsa iki adayla beraber katılacak. En azından e, kendine rakip bir Yasin Yasin olacaktı yani.
Yasin elenirdi orada.
İki kişi çıkacaklardı en azından.
Tabii. Tabii canım.
Yani elenmeme ihtimali vardı. Şimdi ben gene elenmeyeceğini düşünüyorum ama <clears throat> karşı taraftan çıkacak kişiye göre şimdi bir Sercan çıkarsa elenmeyecek ama kalkıp bir e, üçüncü olacak kişi kim olur artık bilemiyorum da yani birinci ikinci elenmediğini düşünürsek yani keşke Ardahan yerine Yasin'i yazsa.
Elenmeyeceğini düşünüyorum. Ben
Neden Ardahan'ı yazıyorsun ki? Yasin yaz. Yasin'i yazacak kişiler en azından Yasin'in çıkma olasılığı vardı en azından.
evet, orada bir hata yaptı.
E Berkan niye bu sefer yazıldı? Yani yazan kişiler muhtemelen Ardahan yazdı Berkan'ı. Barış yazdı, Nisa yazdı veya işte e, Evrim, Evrim'den bir tanesi yazmadı da hani üç tane çıkma sebebi ne Berkan'ın?
Evrim de yazacaktı. Yasin'e anlaşmışlar. Fakat herkes de yazmayınca o zaman demiş ben kafama göre yazarım. Yasin'i yazmam.
Ama bence Evrim öyle dedi ama bir yandan da şöyle dedi Berkan. E, ben kendim Yasin'i yazmadım. Sürü psikolojisinden etkilenmiş olmamak adına yazmadım.
Evet.
Hani birileri Yasin'i yazıyor diyor. Ben de yazmak istemediğim için yazmadım. O zaman Evrim de ne dedi biliyor musun? E yani biz sürü psikoloji, ben sürü psikolojisinden etkilenecek kişi miyim dedi. Yani demek ki Yasin'i yazmış gibi konuştu orada. E değilse Yasin'i yazdı o zaman. E Yasin'i o yazdıysa Ardahan, Barış, Nisa, Berkan'ı Berkan'ı yazması gerekiyor. Hadi Yasin'i Nisa'nın yazdığını düşünelim. Cemal Can'la beraber e, ekür olup konuştular. Onu yazdığını düşünelim. Evrim bu sefer yazıyor. Tamam da yani Ardahan, Barış neden şey yazıyor yani Berkan? Neden?
Berkan aslında çok iyi, takımın iyi bir oyuncusu ama ne amaçla yazdılar ben de anlamadım.
İşte bence neden biliyor musun? Rakip görüyorlar kendini. Çünkü performansı en iyi olan Berkan, en iyi performansı olan, adada total, genel totalde performansı en iyi olan Berkan ve yükselen bir oy grafiği var.
Olabilir. Olabilir. Evet. Evet, çok iyi. Tabii. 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 Evet. Ben
S M S, S M S'te de yükseliyor giderek.
halk onu şimdi birinci yapar.
Şimdi bu sefer evet Berkan'ın
Tabii. Bence halk onu birinci yapacak.
ya bu hafta birinci olmaz da ama yükselen bir oy grafiği olduğu bir gerçek yani. Bu hafta sürpriz de çıkabilir. Çünkü insanlar Cemalcan elenmiyor diye Cemalcan'ı oy atmıyorlar. Cemalcan'ı yazmıyorlar diye Cemalcan'ı oy atmıyorlar.
Evet.
E, Nisa şey e, Nisa ve Evrim aday olmayacağı için kızlar da aday olmayacak. Onlar da oy almayacak. Yani burada oy pot, oy alacak, oylanacak kişiler Barış, Ardahan, Berkan, Yasin. Yasin'in bu bayanlara karşı tutumundan dolayı Yasin'in de oy almayacağını düşünürsek yani birinci Berkan, şey Barış, ikinci Berkan, üçüncü Ardahan olabilir. Yani bunlar ilk üç arasında olacağı için ilk iki olabilirler diye düşünüyorum yani.
Olabilir. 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 Ardahan'ı Şaşırdı ya geçen birinci oldu da. Birinci mi ikinci mi bilemiyorum.
Birinci olmadı, ikinci olmuştu ben Arda.
Tam bilemiyorum da ya birinci ya ikinci.
Hı hı. Yani bu sefer ben sürpriz bir şey bekliyorum. Çünkü neden biliyor musun? Bu insanlar kimi oy atacak? Cemal Can'a atmıyorlar. Aday olmadığı için. E, şeye de atmıyorlar. E, kızlara da atmayacaklar. Bu üçlüden birini atacaklar. Ben Berkan'dan <laughs> sürpriz bir birincilik bekliyorum.
Yalnız Berkan'la kapıştılar sonra Ebru.
Sonra oylamadan sonra bir tartışma yaşıyor.
Tabii oylamadan sonra.
O da oy kazandırıyor ama o zaman oylama bitmişti.
Evet, oylamadan sonra birbirlerine girdiler.
Yoksa oylama, oylama o tartışmanın öncesi yani sonrasına kadar devam ediyorsa kesin Berkan birinci olurdu.
Tabii. Tabii.
Çünkü Evrim saçmaladı.
Saçmaladı, saçmaladı.
Saçmaladı orada konuşurken
Hatta orada Nisa da fark etti. Cemalcan'ın arkadan konuştu. Daha sonra Nisa'ya da.
şeydi, kendini anlatıyordu.
<laughs> Evet, kendini anlatıyor dedi.
Kendini anlatıyordu.
Kendini anlatıyor dedi.
Ya bir kere yani
Bana da aynı şeyi yapıyor dedi.
evet.
Evrim için.
Yasin acayip bir şey. Yani Berkan çok normal bir konuşma yaptı. Dedi ki mücadeleme devam edeceğim. Aday çıkacağımı beklemiyordum.
Hı hı. Çok güzel konuştu.
Mücadeleme devam edeceğim dedi.
Yasin, onun konuşması neden beğenmedi?
Mücadeleme devam edeceğim dedi.
Yasin anlamadım.
Yasin Yasin aa, bu tavrı tutumu zaten kaybettiriyor Yasin'e işte. Şu hareketler Yasin'i garanti yani ne, ne, ne kadar gider, kaçıncılığa kadar yükselir bilemiyorum ama birinci olmayacağı garanti Yasin.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, olamaz, olamaz.
Şu tutum birinci tutumu değil.
Olamaz.
Evrim de bugün birinci olmayacağın sinyalini verdi bana.
O da olamaz çünkü sürekli Berkan'a yürüdü laflarla.
Çünkü şu bu kadar olmaz yani. Bu Yasin'e yüklenmedi ya. Yasin ne dedi? Yasin'e yüklenmedi Berkan'a yüklendiği kadar.
Berkan'a çok yüklendi.
Neymiş adada selam vermiyormuş, konuşmuyormuş, bilmem ne yapmıyormuş.
Evet, ben oyunumu oynarı alırım diyor.
Aynısını Nisa, aynısını Nisa yapıyorlar.
İster içeride selam veririm, ister vermem diyor.
Vermem. O, o, ben işte desteklerim diyor. Oyun içerisinde desteklerim, sarılırım, sevinirim.
Evet, evet.
Adada özel hayatı, adı, ada artık özel hayatı oluyor.
Adada her şeyimi anlatmak zorunda mıyım diyor.
Orada yapmasına gerek yok.
Evet.
Aynısını e, aşkım röportaj vermiş.
Evet.
Adadan çıktıktan sonra yani adada hala da orada röportaj veriyor. Diyor ki e, herkes diyor oynuyor diyor. Evrimi, evrimi kastederek. Cemalcan hariç hepsi oynuyor diyor. Kameraları görünce Nisa'ya karşı diyor. Canım cicim yapma etme, kameralar gidince bu ne ya, çekilir mi bu, bu ne biçim insan gibi laflar ediyorlarmış.
Nisa için değil mi?
Nisa için.
Evet.
Ama Cemalcan zaten on numara bir şey yani.
Ben de ya Nisa oyun kazanıyor diye Evrim iyi davranıyor, sarılıyor falan diye düşünmüştüm ama demek ki kamera dışında
Oynuyormuş yani öyle diyor.
oynuyordu.
Yasin ee, Evrim olayına biraz değinelim. Yasin Evrim olayında da ya Yasin uyarıldı bu konu hakkında daha önce.
Evet.
Yani özellikle bir bayan var karşında. Yani biraz hiç yontulmamış bir şey bu ya. Yani
Acun Bey çok kızdı Yasin'e. Avaz avaz bağırıyorsun diyor.
Tabii.
Bir kadına diyor öyle bağırma demedim ben sana diyor. Konseyde ben sana ben seni daha önce uyardım mı diyor. Uyardım. Şimdi hala aynısını yapıyorsun diyor.
Yontulmamış anne o, yontulmamış.
Hala aynısını. Çok bağırdı, çok uyardı. Bir daha yapmayacağım dedi.
Onu böyle var ya böyle testereyle, <laughs> elektrikli testereyle yontmak lazım.
Özür dilerim dedi. Evet.
Bu, bu farklı bir tuhaf bir model bu. Yani kendini kaybediyor. Hani Evrim bu konuda konuşuyor, ediyor, şey yapıyor ama Evrim kaybedince ne yaptı? O da kendini kaybetti.
Evet.
Ya bırakın ya, dokunma bana ya. Berkan öyle yapıyor.
Tabii canım.
Dokunma bana ya. Bırak beni ya. Şöyle ya, böyle ya. Nasıl kazanılmaz ya. Şöyle ya. Ya acayip acayip tavırlar.
Tabii.
Ya ya var ya ben sana bir söyleyeyim.
Kaybeden kişi stresli oluyor tabii.
Bu Cemalcan'ın var ya tırnağı olamazlar. <laughs> Cemalcan ben açım açım ben diyor. Ya daha yeni yediniz büfteği bilmem ne patatesi bilmem ne yediniz.
Evet.
Ben açım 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 diyor. Cemalcan ne diyor? Aslında kokonat yeriz diyor. <laughs> Sonra şey diyor. E, orada bir şey dedi kaybettik. Ne dedi ya? Adada bir şeyler daha dedi. Böyle Cemalcan'ın o iyimser tavrı var ya bitiriyor beni ya.
Evet, herkese yani olumlu bakıyor. İyimser bakıyor.
Anam ağladı benim diyor. Ne yapalım? Biraz daha ağlasın diyor. <laughs> Ah şimdi hatırladım. Anam ağladı benim diyor Evrim. Ne yapalım? Biraz daha ağlasın diyor.
Evet.
Kokonat yeriz diyor. Ya adam şey ya yani farklı bir gezegenden gelmiş koymuşlar oraya.
Hay Allah'ım yarabbim. Evet, evet, evet.
Hiç. Adam zaten sordu Acun Bey'le konuşurken ne diyor? Vallahi diyor arada bir diyor annemi arayayım.
Evet.
Arada bir arattırsınlar ailemle konuşayım, sevdiklerimle konuşayım. Ben kalırım burada. Bir şey yok ki diyor.
<laughs> Sorun yok diyor ya.
Yani o oraya hani orayı benimsemiş artık yani.
Benimsemiş, benimsemiş.
Evi, evi gibi bir şey düşünüyor oraya.
Ama çok da duygusal ya. Çok duygusal.
Aynen.
Çok duygusal. Hı.
Bunun yanında ıı,
Ama Evrim çıkış yaptı Yasin'e en sonunda.
evet.
Yani tabii Yasin benim babamın oğlu değil diyor. Onun art niyeti olduğunu bili- olduğunu biliyorum diyor. Art niyeti olmadığını biliyorum diyor.
Hayatım orada Berkan'ı kastetmedim o ya.
Ay, Yasin'e tabii Yasin'e kızıyor.
Yasin'e mi dedi onları? Ha, ha hatırladım hatırladım. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii tabii.
Orada e, Yasin ne bileyim ben Evrim Evrim de bir tuhaflaştı ya. Böyle değildi ya bu kız. İyice gerildi.
Bu akşam çok gerildi bence.
Aynen aynen bu akşam bayağı bir gerildi.
Bu akşam çok gerildi, çok gerildi.
Arda'nın her şeyle ee, Sercan'la diyaloğunu ne düşünüyorsun yani bu konuda? Gerçekten Sercan aşağılıyor mu Ardahan'ı? Orada aşağıladı mı?
Aşağılamadığını düşünüyorlar ama bilmiyorum hani.
Şaklaban dedi, daha ne desin ya? Maymun gibi bir şey yani.
<laughs> Değil mi? <laughs> Allah. Evet.
Şaklaban dedi. O zaman hatırlıyorum ben.
Evet.
Ki o olayı da hatırlıyorum, net hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Ardahan sevindikten sonra arkasını dönüp zıplayarak apış arasından topu gene o devir e, şeye attı yani.
Hı hı.
Parkura doğru attı yani. Kimseye gelmedi, kimseye yönelik bir el hareketi veya bakmadı, göz şey yapmadı. Yani bir Yunus Emre gibi değil. Yunus Emre kazandı mı böyle bakıyor. Böyle tuhaf tuhaf insanın gözünün içine bakıyor. Kendi aynı yarışmayı kendi kazandı Ardahan'dan önce şöyle bir hareket yaptı.
O, o, yapılmaması gereken hareketler.
Yani insanlara karşı değil ama hani böyle şey yani yendim mi dizinin üstüne çöküp böyle yaptı.
Hı hı.
E, adam da yani sevindi ya. Kimse kişisel bir hareket yapmadı, bir şey yapmadı.
Tabii.
Saçmalıyor. Doğru söylüyor yani. Sercan'da öyle bir Mert de Sercan'da bir üst perdeden bakma var yani. Ne kadar ünlüymüş bu Mert, ne yapmış?
Tabii.
Oscar Moscar aldı, biz mi kaçırdık acaba anne? Ya da bu Sercan'ın altın ayakkabısı mı var yani?
Hayır. Sercan hani diyor ya biz sporcuyuz, onlar biz spor yapmadık diye bunun altına sığınıyorlar diyor. Yani biz onlar sporcu, onlar kazanıyorlar gibilerine. Hep bunu öne sürüyorlar diyor.
Ünlülüğüyle ilgili vurgu yapıyor.
Hı hı, evet evet onu demek istiyor herhalde.
Ne kadar ünlüymüş bu, ne yapmış, dünyaları mı kazanmış, ben anlamadım. Neler, kimler kimler geldi şu adaya ya.
Vallahi ben de anlamadım. Ünlü de olsa biz, ben Sercan'ı burada tanıdım daha doğrusu. <laughs> Yalan söylemeyeyim.
Aynen.
<laughs> Daha önce tanımıyordum Sercan'ı.
Ne kadar ünlüyse yani.
Evet. Vallahi ben yeni gördüm bilmiyorum. <laughs> Sen daha önceden tanıyorsun da ben tanımıyordum.
Ya futbolcuydu, tanındı, işte Bursa'da oynadı.
Evet.
Güzeldi Bursa'da, gol atıyordu. Sonra Galatasaray'a gitti, vasat.
Evet.
Vasat'ın bir tık üstünde futbolcu, futbolcuydu yani.
Evet.
Ee, ya bu Yunus Emre nasıl durulacak yani? Ne kadar itici bir çocuk ya.
Yunus Emre felaket.
Ne kadar itici ya. Yani kendi yaptıklarını gör, iş. Ne kadar ahlaksızca değil mi? Orada kalkıyor Yasin sinirlerine hakim olamayıp kötü bir söz söyledi. Kötü bir hareket yaptı. Kına, kınanacak bir davranışta bulundu.
Evet.
Yunus Emre dönmüş Mert'e. Böyle gülüyorlar, ediyorlar.
Evet evet orada gülüyor, oynuyor, hareket yapıyor.
Nasıl eğleniyor ya?
Evet.
Kötü bir şey değil mi bu anne?
Kötü bir şey. Ama Mert, Mert'te de dalaştı Yunus Emre.
Dalaşmadılar.
Tabii.
Oradan ee, Mert'in diyaloğuna onlara laf atmak istedi Yunus.
Kenarıya çekil. Hı hı.
Hemen kavga moduna geçiyor. Mert de diyor ki kavga yapma.
Ay uyardı uyardı.
Ben konuşuyorum diyor.
Evet ben konuşuyorum sakin sakin diyor. Sen hemen diyor alıyorsun kavgaya çeviriyorsun olayları diyor.
Abi Yunus Emre bu ne ya? Ben bu kadar agresif bir oyuncu yani yok. Neler neler gördü bu ada. Böyle acayibini görmedi. Bu da acayip. Yani şahsına münasır bir insan.
Yani benzetmelerine ben bayılıyorum.
Yunus Emre. Evet.
Döndü kendi ekibine şey dedi. Burada bakıyorum dedi vahşi kediler, çitalar, mitalar.
Neyse söylemek istemiyorum.
Sonra döndü e, biraz daha açtı. O ikincisini toparladı.
Evet, evet, evet. Evet.
Onun dedi hırsı, bunun atışları, bunun bilmem ne becerisi, bunun bilmem nesi dedi.
Kaplan. Yani gönülleri yeriz demek istiyor.
Hızı dedi. E şimdi ne demek bu vahşi kediler, hayvan?
Tabii. Vahşilerden başladı.
E şimdi dese şimdi şimdi çita, çita hayvan, kedi hayvan değil mi?
Biz bu kadar tehlikeliyiz demek istiyor.
E aslan hani onu kastediyor da şey, şey dese eşek, at, öküz dese ya hepsi kavga çıkar.
Evet. Ama geriye ne kaldı zaten?
Hayır yani hepsi hayvan.
Geriye ne kaldı Allah aşkına?
Onları da ben diyeyim o zaman. <laughs> Tövbe tövbe Allah Allah.
Ya <laughs> aslında o şunu demek istiyor. Gönüllüler biz burada <laughs> kaplan gibi sizi yeriz.
Parçalayacağız diyor sizi. Bir sonraki yani yarın yarın parçalayacağız diyor.
Parçalayacağız. Evet, evet. Parçalayacağız diyor.
Adam şey ya yani şer akıyor. Şer şer. E, Mert'le e, Yunus Emre'nin her yerinden şer akıyor.
Evet. Hı.
Arda'nın konuşmasının güzeline bak. Ya dedi ki iyilik, kötülük dedi bireyseldir dedi. İyilik bulaşıcıdır dedi.
Yeriz.
Ama ne diyor biliyor musun burada? İyilik bu size hiç bulaşmıyor yani. <laughs> Hiç bulaşmıyor onlara anne. Hiçbir iyi yok orada yani.
Evet.
Nasıl bulaşmıyor onlara diyor yani.
Evet vallahi.
İyilik bulaşıcıdır. Ne bizden bulaşıyor ne kendi aranızda bulaşıyor.
<laughs> Doğru söylüyor.
Orada bir Elif farklı bir insan. Aycan da hani iyi bir insan. Kendi hallerinde kendi eğleniyorlar diyorlar. Diğerlerinden şer akıyor ya. Bulaşmıyor, bir türlü bulaşmıyor diyor yani size. Bizden de bulaşmıyor, hiç kimseden bulaşmıyor diyor.
Evet. Mert yenildiğinde zaten Yunus Emre'ye de bağırıyor, sinirleniyor.
Ah.
Yunus Emre diyor abi diyor yeni, bana niye patlıyorsun diyor.
Mert bugün bir oyun aldı. Bir Ardahan'ı yendi bak. Yenemesek günün kaybedeni gene Mert. Mert'in performansı çok kötü düşüşte.
İşte Cemal Can'a yenildiğinde kavga çıkartıyor Mert. Çok sinirleniyor.
Hepsi Cemalcan'a yenildi. Barış'a yenildi.
Çok sinirleniyor.
Bir şey yani bir kişi yendi yani. Bugünün kaybedeni olacaktı aslında Mert de bakma.
Evet. Orada orada Yunus Emre'ye patlıyor. Yunus Emre diyor, abi diyor bana niye sinirlenip patlıyorsun diyor.
Ardahan bugün hiç kazanamadı.
Evet.
Çok dengesiz performansı vardı o çocuğun ya. Parkur biraz zordu. Yap, şeyde yapbozda takıldı Ardahan. Yapboza kadar süper.
Evet.
Yapbozu bir türlü yapamadı. Kenarda bench'te insanlara yapbozun nasıl yapılacağını anlatan o.
Yapamadılar.
Alttaki diyor oka bak.
Aynen.
Oka bak diyor. Yukarıdan takip ediyor mesela alttan oka bak diyor. En son finalde oka bak diyor.
Evet.
Kendi bir tane yapbozu başarıyla şey yapamadı yani. Yapbozu bitirdiğinde atışlara geçmeden adam ya bir tane atmıştı ya iki tane atmıştı yani. Bütün rakiplerine karşı yenildi.
Yasin'i buradan tekrar kınıyorum.
Evet, ben de.
Kadınlara karşı olan tutumundan.
Ben de kınıyorum. Ben de.
Özellikle bu, vallahi küçükten ben seni hatırlardım. Yani hiçbir zaman kimsenin ağzını yansılamayın derdiniz yani.
Evet. Evet.
Çok kötüdür, ayıptır, günah derdiniz yani.
Çok günahtır o. Tabii. Biz, biz babamızdan öyle gördük.
Evet.
Babamız çok günah olduğunu söylerdi.
Ağız yansılama olayını hep uyarılırdı.
Al. Tabii.
Ben de pek yani yapmam yani genelde. Kullanmam yani o şey yapmam. Ama ayıp yani burada Yasin öfkesine, nefretine yenik düşecek potansiyelde yani. Barış güzel strateji uyguluyor. Bak hiçbir tartışmada yok. En, en adamın en sert tartışması tamam gerek yok uzatmayayım deyip kalkıyor gidiyor.
Barış değil mi?
Güzel bir strateji uyguluyor.
Sakin.
Bu sükunet de onu işte birinciliğe taşıyor.
Evet. Evet. İşte en son patlamasından dolayı sonra yoruldu Barış. Hatasını anladı. Sessiz durup durup birden patlıyor ya.
Evet.
Artık iyi gidiyor. Böyle giderse hep birinci olur.
Ama gene Ersin'e patlıyor bak.
Hep.
Ersin'e patlıyor. Şey Ersin demişim. Bar, Yasin'e gene patladı yani. Barış yani Yasin o arada da kışkırtıcı e, bir tavrı var ya. Yasin, Yunus Emre, Mert. Üçü biraz tuhaf. Vallahi günün en komik olayı da neydi biliyor musun? Sence neydi bugünün en komik olayı? Ha?
Neydi sence?
Ersin. <laughs> Ağzı açık suya girmesi. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Allah Allah'ım ya.
Allah Allah. Ağzı açık suya daldı, kafayı soktu ya. Var mı böyle bir şey ya?
Ama çok korktum.
Ya boğuluyordum. Ya boğuluyordum.
Allah, Allah korusun.
<laughs> Ya bak daldı. İlk fark eden Evrim. Boğuluyor mu o ya dedi.
Evet, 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 evet,
Boğuluyor mu o ya dedi. Tamam mı? Ondan sonra <clears throat> güldüler zaten. Ulaş güle güle anlatıyor.
evet.
Yani böyle bakıyor. Neyin var diyor. İyi misin diyor. <laughs> Güle güle. <laughs> Nasıl boğuluyordu öyle ya?
Allah'ım.
Allah Allah. Çok komikti ya vallahi. Ağzı açık suya daldı.
Evet.
Bir de şeye çok güldüm. Ee, Evrim anamız ağladı dedi ya. Ne yapalım? Biraz daha ağlasın. Kokonat yeriz diyor. <laughs> Ya bu kadar agresif insanların içerisinde şöyle bir adam nasıl duruyor? Vallahi helal olsun ya Cemalcan. Yani bak adada ne zaman kavga çıkacak Cemalcan Nisa'yla bak farklı bir gezegende yaşıyorlar. Kendi bir dünyaları var.
Sakin, sakin.
Tamam mı? Oynuyorlar böyle sevinçleri böyle şey hareketler yapıyorlar bilmem ne yapıyorlar. Farklı bir dünyaları var ya.
Evet,
Yani şurada fitne, fesat tohumları ekilirken adanın diğer uçlarında yani karşılıklı kısımlarında adamların dünya ile alakası yok ya.
evet.
Çok güzel.
Şeyin başında, programın başında Mert'in Elif'le konuşması vardı. Genel bir değerlendirme hakkında yaptılar, bulundular. Mert sonra kendi röportajlarında şey diyor. E, benim sinir, sinirimi bahane edip kaybetme sebebi olarak Mert'in sinirlenmesini, bench'te sinirlenmesini ve takımı oyundan düşürmesinden bahsediyorlar.
Evet.
Bunu bahane ediyorlar ama aslında benimle alakası yok diyor ve e, şey yapıyor daha sonra. Ha ben asıl diyor bak diyor bundan sonra da herkes hani her koyun kendi bacağından asılır. Ben bundan sonra görecekler beni sinirlenirsem.
Tam sinirlendim.
Yani adada ha. Ya o da felaket e, sinyalleri veriyor yani.
Aa, evet. Şimdi sustum sustum birden konuşacağım diyor yani.
Evet bekliyoruz yani e, Yasin. Ben bir diskalifiye bekliyorum. Son ana kadar umudum var bu konuda ya. Aday çok çünkü. Yani en kurnazları Mert, en yakın aday Yasin'den ziyade Yunus Emre. Yunus Emre çok potansiyelli bir aday ya. Her şeye potansiyeli var ya. Adam yani orada e, hatta Yasin'i oyundan kovduktan sonra şey diyor ya, Yunus Emre güldü etti. Ya sen ne gülüyorsun? Senin ondan betersin yani. Senin kovulman için yani beş altı tane daha şeyin var yani. Ondan fazla sebebin var yani.
Evet. Acun Bey dedi.
E tabii yani sabır, sabır sınayıcı çok hareketi var yani şeyin.
Hı. Evet, evet. Aynen, aynen.
Yunus Emre tam şey ya.
Acun Bey'in gözünden kaçmadı yani Yunus Emre'nin sevinmesi.
Evet. Görse ne olacak? Yasin gördü Yunus Emre'nin sevindiğini.
Aynen, aynen. İyice sinirlenecekti.
Ya da döndü bench'ten, e, gönüllerden Ardahan gördü ve hani kavgacı yok.
Sinirlenecekti.
Olsa tamam diyeyim de bir biri gördü dedi ki ya siz ne seviniyorsunuz?
Tabii tabii canım. Bu kadar niye seviniyor?
Ayıp değil mi?
O, orada ortam gerilmiş, bu burada seviniyor.
Terbiyesizlik değil mi?
Allah Allah.
Bilerek yani böyle şey oldu da böyle hoşuna gitmiş gibi.
Evet, hoşuna gitmiş gibi.
Aklıma şey geldi. Emre Galatasaray Fenerbahçe maçında Emre atılıyor. Melo tahrik edip attırıyor Emre'yi. Kırmızı kart görmesine sebep oluyor. Böyle çıkartıp böyle dilini çıkartıp böyle hareketler yapıyordu böyle.
Ondan sonra da seviniyor. Attırdım diye seviniyor.
Maymun maymun hareketler yapıyordu. Seviniyordu yani.
Ama Acun Bey çok güzel konuştu. Yani senin de hataların var.
Acun bozdu.
Sen de böylesin dedi. Ama çok güzel bozdu Acun Bey onu. Teşekkür ediyorum Acun Bey'e buradan.
Evet. Var mı? Selamlarım vardı bugün sanki.
<laughs>
Selamların, nefret bildirgelerim vardı. Bir şeyler söyleyeceğim diyordun yayından önce.
Aa, Fadime Dönmez diyor. Yasin'i hep hatalı buluyorum diyor.
Eder.
Ee, şey
Agresif tavır, agresif buluyor yani.
<laughs> Can'ın arkadaşının adı neydi?
Talip.
Talip de diyor ki Mert ne zaman eğlenecek?
Değil mi? Tilki Mert yazmış. Tilki, tilki.
<laughs> Evet.
Tilki Mert demiş.
Evet, yani bugünlük e, güzel bir e, yarıştı. Çekişmeli bir yarıştı. Enteresan bir konsey ve birbirine giren ünlüler, şey gönüllüler. Ya bu, bu niye hemen birden birbirine girdiler?
Çok girdiler.
Üzücü bakalım.
Hiç bu kadar karışmamışlar.
Umarım umarım yarın kazanırlar. Ee, gönüllü bakalım ünlüleri de görelim bir havasını alalım kazanırlarsa.
Evet, bu sefer de orası karışır.
Kazanamazsa zaten daha çok birbirine girecekler.
Ama bence çok hırs yap.
Çünkü eğer kazanamadıklarını farz edelim.
Bence kazanır gibi çok hırs yapacaklar.
Kazanamazlarsa ne olacak? Son olarak bu konuya değinelim.
Kazanamazsalar.
Kazanamadılar farz edelim. Kızlar elenmiyor. Yasin, Ardahan, e, Berkan zaten aday.
Berkant'ın git
Yasin, Ardahan, Cemalcan.
Berkant'ın gideceğini zannetmiyorum ben.
Hayır bak, kazanamadıklarını farz edelim.
Düşünmüyorum. Evet, kazanamazsalar.
Kızlar elenmiyor. Ya, adada kalan isimleri söylüyorum. iki üç o. Yasin, Cemalcan, e, Ardahan, Barış. Erkek, dört erkekten
Yasin gider gibi geliyor bana.
Yasin gider.
Kazanamazsalar.
Evet.
Bence Yasin gider gibi geliyor.
O zaman kazanamasınlar, şu Yasin'i gönderelim.
Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum.
<laughs> Kazanamazlarsa Yasin gider. Bence de.
<laughs> Evet.
Kazanamazlarsa Yasin gider. Benim gönlümden kazanamasınlar. Şu Yasin'i bir gönderelim, biraz eğlensin. Çok şeyde de iyi bak. E, MasterChef'te de böyle acayip acayip hareketler yüzünden elendi.
Yapıyordu değil mi?
İşte bunlardan elendi bak.
Çok uyar alıyordu, bağırıyorlardı.
İşte bundan bundan elendi bundan.
Evet.
Bundan elendi o.
Hiç yemeğin şeyini dinlemiyordu, oynuyordu sürekli.
Bu tavrından elendi.
Bum! <laughs> Hareketi bu. Onu, onu izlediğim zaman ondan önce ben yapıyordum.
Aynen.
Bum! <laughs>
Bum. Tam denk getirmeye çalışıyordun sen, ben hatırlıyorum.
Aynen, evet, evet.
Tam orada bak şimdi ben denk getireceğim diyordun.
Bazen ben önce yapıyordum.
Bum! Denk getirmeye çalışıyordun.
Bakıyordum, aa olmadı diyordum, tekrar yapıyordum.
Hatırlıyorum bir keresinde böyle yaptı. Normal konuşuyor, bum. Normal konuşuyor, ne yapıyorsun, iyi misin, bum.
Evet, evet. Evet, evet, alışkanlık hale gelmişti. Sürekli izlediğim için, sürekli.
Evet evet, tiki gibi bir şey var ya.
Evet.
İyi bakalım, bugünlük e, programın sonuna geldik arkadaşlar. Yarın e, önemli bir dokunulmazlık oyunu ve dramatik bir konsey bekliyoruz. Muhtemelen e, Ersin'in köpeğin öldüğünün haberi yarın konseyde verilecek. Bakalım hayırlara vesile olsun diyorum.
Üzücü bir konser yaşanacak yarın.
Evet, üzücü bir konsey olacak muhtemelen. Yani bakalım, göreceğiz bakalım neler olacak.
Evet.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.